Sen de yeni bir kızın gelmesini bekle, tekrar aynı duruma düş canım.
Gelsin hayatım, hiç problem değil.
Aynen. Ama tabii aranızda anlaşmadıysanız hiç problem değildir.
Hiç problem değil. O zaman yine düştüm ya, vurursunuz. Size yakışır zaten.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Özellikle sana.
Mağdur oynama
Biz sana bir şey
Bunu
İnsanlar
lütfen.
bekliyorsun zaten.
Sen var ya, sen
Bunu
Leyla'cığım,
mağdur
bekliyorsun.
insanlar sana
oynamaktan keyif alıyorsun.
Aynen.
hayır bir saniye.
Keyif alıyor.
Evet, evet mağdur oynuyorum.
İnsanlar sana aslında yüklenmiyor. Sana diyor ki gerçek gözükmüyorsunuz.
Evet. Evet.
Bana göre gerçek görünüyor
Sahte.
Barış veya barışma, bu kimseyi
duyguları. Onların fikirleri, ben buna
Ben ben de Leyla'nın
ilgilendirmez.
saygı duyuyorum zaten.
Ha tamam ama bu aslında senin
duygularını gerçek görüyorum.
Bak şunu söylüyorum.
için de düşünmen gereken bir şey.
Üstünüze gelip diyor muyum niye bizi gerçek görmüyorsunuz
Hayır,
Hayır.
ya?
gerçek
Ben de
Senin senin bunu düşünmen gerekiyor.
görmüyorsun değil. Bak ben başta ben bu konuyu açıklayacağım.
Neden gerçek gözükmüyoruz? Nasıl bir kopukluk var ki biz veremiyoruz?
Yaşadıkça göreceksiniz işte neyin gerçek neyin yalan olduğunu.
Çünkü bu sadece bize değil. Bence bu dışarıdan
Yaşadıkça yazık
Ben senin
da
oynayacaklar
karakterine
gerçek
çünkü.
uydurmuyorum.
gözükmüyor.
Hadi böyle olaylar yaşandı. Sen yine gelip burada bize karşı işte Murat öyle böyle sürekli onu sürekli
Bize sesini yükseltiyorsun. Murat'a gidip sormuyorsun.
Ama siz bana böyle gelirseniz sesimi yüksel.
ama sürekli onu koruyorsun hala.
Murat'la ne konuştuğumu nereden biliyorsun?
Sürekli onu
Nasıl konuştuğumu
Bize gelip bağırıyorsun,
koruyorsun.
nereden biliyorsun?
ağlıyorsun, rolleniyorsun.
Görüyoruz burada.
Bilmiyorsun hayatım.
Bir ne bilmiyorsun?
Bilmiyorsan konuşma.
Aynı evdeyiz farkındaysan.
Ben sana diyor muyum niye böyle niye şöyle diye?
Diye diyorsun.
Nasıl?
Yorum yapıyor muyum öyle?
Bebeğim
Evet, herkes herkes her
Yapmıyorum.
senin konuda hani Murat
şeyi söylüyor.
Boş yorum yapmıyorum.
beş yüz kere Aynur'u beğeniyorum dediği için bana iftira attığı için.
Çünkü gözüme batan bir şey yok.
Bizim
O yüzden boş yorum
Ya sen bir
var, o yüzden konuşuyoruz.
yapmıyorum.
insan dinlemeyi öğrensene önce.
Sen beğeniyor musun? Hoşlanıyor, hoşlanıyor musun?
Ya şöyle söyleyeyim bak, Hasret, Hasret bence çok güzel bir kadın.
Etkileniyor musun?
Yalan yok. Hani gerçekten güzel bir kadın.
Alman. Pasaport şekli.
Ama benim hoşlanabileceğim bir kadın tarzında değil.
Pasaport. Ha.
Ama gerçekten güzel bir kadın. Yani onu işte ben beğenmedim falan değil. Gerçekten güzel bir kadın ki herkes bunu kabul etmiştir burada. Ama benim tarzım değil. Hani benim hoşlanabileceğim bir kadın değil.
Kanka neden? Lafını bölüyorum kusura bakma. Hani kız Almanya, İtalya, burası.
Aha. İşte kültür.
Heh, kültür farkı mı?
Mesela kültür farkı var aramızda.
Çünkü o kız birazcık dediği gibi çok Avrupa'yı.
Evet.
Sen bence daha Türk gelenek
Bir de şöyle bir şey
Evet,
Ama yok,
var.
göreneklerine
onun
evet, evet,
uygun
da içinde var ya.
evet, evet, evet.
birisini...
Çok iyi yerden yakaladın. Aynen öyle.
Ama onun içinde de var bir Türk geleneği.
O aurayı yani o şeyi yakalayamadım ondan. Hani kültür olsun. Hani tamam saygısı.
Farklı kültürler.
<laughs> Aynen. Yani yakalayamadım onu. O yüzden belki o yüzdendir. Hani belki kült gerçekten hani Türk kültürüne sahip bir kadın olsaydı belki gerçekten hoşlanabilirdim bu arada. Hani hiç belli olmaz.
Peki aklında başka birisi var mı? Düşündüğün, tanımak istediğin.
Kanka aklımda başka biri var mı derken işte dün zaten hani hepiniz biliyorsunuz işte Buse'ye karşı bir yönelimim vardı.
Buse.
Fakat ben bu durumlardan çok sıkıldım.
D.
Beni bir daha o duruma düşüremeyeceksiniz bazılarınız.
Biz seni hiçbir
Buna emin
Murat
duruma
olun.
düşürdü Murat.
düşürmedik.
Ay salak rolü de yapıyor
Murat düşürdü ve sen kendini şu an düşürüyorsun.
Murat düşürdü, bunun telafisini yapacak.
galiba.
Yapmasa olan bana olacak.
E, biz de sana bunu söylüyoruz
Beni seviyorsanız bu şekilde uyarmayın beni.
Biz de sana bunu
zaten.
Ama bu şekilde uyarılmaz ki insan.
söylüyoruz.
A, anlamıyorsun ki Murat yapmaz, Murat yapmaz.
Siz direkt ben ne dedim?
Evet.
Ben demedim mi dışarıda kestirip atan bir insanım.
Çok fazla koruyorsun.
Böyleyim
Diyor
Ama çok
şöyleyim.
ki beş
fazla. Bu da çok
Burada bunu yıkmak
konudan beşinde de
fazla.
istiyorum.
Murat yanlış. Dün bile erkeklere
Ama bu çok fazla.
Ama bana hiç destek olmuyorsunuz ki.
savunuyor.
Ne olursa olsun.
Ama bir şey diyeceğim bak. Murat'ın tutulacak bir hayır.
Yanlış ya da doğru. Ben bunu hissediyorum.
Murat'ın, Leyla'cığım Murat'ın tutulacak bir yanı yok.
Tutulacak bir yanı yok gerçekten.
Murat zaten eğer Aynur konusunda pişman olsaydı dilinden bir kere söylemezdi.
Eksilerini söylüyorum zaten.
Aynur'u beğeniyorum diye.
Bundan sonrası önemli.
Ya daha dünkü bir şey diyeceğim.
Konuşmuşlar zaten.
Daha dünkü kritikte Berke ile Aynur oradayken yine Aynur'la ilgili bir konu olduğuna Berke'ye laf sokuyor.
Ya
Bu çocuk yine bırakmıyor ki.
Ben bir şey demek istiyorum. Ben bir şey demek istiyorum.
Sokmadan önce benden izin alıyor. İzlediğiniz zaman göreceksiniz zaten.
Ben bir şey demek
Sen buna izin
Siz rahat olun.
istiyorum.
verme ama bu kötü
Ben
I'm sorry girl.
gözüküyor.
izin vereceğim şeye veriyorum, vermeyeceğime vermiyorum ama.
Hey ladies.
Ama bak benden sana bir tavsiye, çok kötü gözüküyor.
Anlatamıyorum ki derdimi ya gerçekten.
Hello, ben de bir şey demek istiyorum bu konu hakkında. İki gün önce
Evet gelin, hepsi
Ben hayır, ben ona iyilik yapmaya
geldiğimizde...
hepiniz gelin.
gidiyorum. Ben üstüne
Kabul
İyilik
gitmiyorum.
günüm bugün.
Bak yanlış anlaşılıyor.
Bugün kalip kabul günüm.
Ben senin üstüne gelmiyorum.
Hepiniz gelin.
Bana ne, affet veya affetme. Ben yaşamıyorum. Sen yaşıyorsun. Sen...
Sen niye o zaman illa çocuğun bunları mı yapması gerekiyordu?
Hayır, ben sadece sana diyorum ki bak bu bize böyle yansıyor. Dışarıya da öyle yansıyacak.
Tamam ben de diyorum ki bundan sonrasını gözlemleyin bakın.
Gerçek durmuyor. Tamam ben gözlemlemeye zaten devam ediyorum. Yükselme, sinirlenme.
Ben ben sana diyorum ki zamanında keşke gözlemleseydin.
Haberin olsun.
Şak diye böyle barıştın ya, gözlemleseydin, öyle karar verseydin.
Hayatım daha ikinci haftaya geç. Bu şartla barıştık zaten.
Ya Leyla,
Ne biliyorsunuz siz
Gözlemleseydin öyle karar
doğru tabiri
hakkında ne
verseydin.
söyleyebilir miyim?
Çok hızlı.
anlattığımı?
Leyla'cığım yutmuş gözüküyorsun.
Evet.
Evet.
Bunu bil.
E tamam, demek ki bir şeyler
Biz bir şey söyleyeceğiz.
Tam
hissediyor
Senin
olarak bu.
ama hissiyatları
hissiyatlarından zaten şüpheci değiliz.
Tamam biz zaten senin sevdiğini
Evet.
Eminiz.
Evet,
biliyoruz.
Sen
hissiyatından yana şüphemiz yok.
Sadece sana diyorum ki Murat hala bu konuda şey yani mahcup gözükmüyor.
ben de konuşabilir miyim be? E gerçekten bağırmam mı gerekiyor? Ben anlamıyorum yani. Allah Allah ya. Ben bağırıyorum artık.
Sadece sen yutmuş gözüküyorsun.
Görkem'e de bir kapı açtığı için Görkem de gelip orada ya ben de konuşabilir miyim dediği zaman bizim aramızdaki muhabbet bölünüyor.
E, tabii istersen.
Bölündüğü için de mesela dün ben e, Görkem'in yaptığını saygısızlık olarak kabul ettim. Ama Görkem de aslında hani bana beni de tanımak istiyor. Bana da bir kapı açtı diye aslında gelmesi de yani anormal değil.
Normal aslında.
Ben gelmedim kendisi konuşurken, rahatsız hissetmedim ama kendisi geldi, bunu anormal karşılamam. Karşılamam, ona da suç atmıyorum. İşte o yüzden orada bir gerginlik yaşandı, bir tartışma yaşandı aramızda.
Eyvallah. Gereksiz tartışma yaşandı, evet.
Gereksiz tartışma aramızda.
Ama sonlandırdık.
Yoksa Görkem sevmediğim çocuk değil, sevdiğim bir çocuk.
Olur öyle canım yani burada.
Ee, orada böyle bir gerilme oldu.
Anlık olarak
Sonra tatlıya bağlandı zaten. Ama işte bunu yapan da zaten Buse. Sonra ben aradan çekildiğim zaman, aradan çekiliyorum dediğim zaman da Leyla diyor ki ya hep bunu yapıyorsun. Ben istediğim için mi çekiliyorum? Ben bu durumdan rahatsız olduğum için çekiliyorum.
tabii rahatsız edici durum.
Ki senin ikinci mevzun yani aynı şekilde.
Ya o ilk olay biraz farklıydı. O aynen.
Yo, Leyla öyle dedi ya, o yüzden dedim. Yoksa ben demiyorum.
Bu tam yani aslında hani bu dediklerim özet.
Sen anladığım kadarıyla sen artık böyle bir durumun içinde durmak, kalmak istemiyorsun.
Bulunmak istemiyorsun.
Sıkıldım. Ben gerçekten biriyle tanışıp yani onun beni, benim onu sağlıklı bir şekilde e, tanışma yoluna girip ilişki, sağlıklı güzel bir ilişki yaşamak istiyorum.
Kan gözlüğü versene takayım.
Yoksa ben birinden işte adım atmıyorsun falan diyorlar. Yanlış bir şey bu. Yanlış tabir. Gerçekten güzel sağlam bir ilişki yaşamak istiyorum.
Aslında adım da atan bir insansın. Mesela Nihle ilk geldiği zaman da kızı dansa kaldırdın falan. Gayet yani adımı atmak istediğin zaman da atabilen bir insansın.
Evet, ben beklemiyordum.
Kimse sana gelip sen adım atmıyorsun.
Ya biraz da orada, biraz da orada Berke'nin şeyi var ya. Berke kalk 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 falan yaptı.
Gazladı mı?
Ya eyvallah da ama yapmasan yapmazsın yani.
Şöyle bacağım dörtte öyle. Baktım kimse kaldırmıyor.
Tabii canım.
Kız da gelmiş yani ayıp olacak ya beni kimse dansa kaldırmıyor dedi der gibi.
Doğru olanı yaptın. Doğru olanı.
Yapmasan yapmazsın yani. Çok da şey değil kimse.
Ya tabii canım, en son karar merci sensin.
Ben yine diyorum yine.
Leyla'nın ben hissiyatlarından şüpheci değilim.
Ben de.
Çünkü Leyla'nın hissiyatları dorukta yaşıyor şu an. Burada netiz. Burada bir şey demiyoruz.
Evet.
Aşkım senlik bir durum yok.
Sorun o zaten. Anladın mı? Gözün görmüyor bence.
Sorunu biz karşı taraftan görüyoruz. Niye? Daha o gün bile burada seninle otururken hani daha siz barışma arifesine girdik girmedik. Hani barışmıştınız belli. Tamam sen biraz yumuşamaya başlamıştın.
Tam barışmamıştık yok ama evet.
Tamam okey aşkım. Orada otururken bile Berke'yle kavga ediyor. Bak kendi kişisel, kendi kişisel sorunları olabilir.
Konu Aynur ama.
Kendi kişisel sorunundan bahset. Daha halen diyor ki bekle diyor ben elinden alacağım, sana gol atacağım bilmem ne. Daha halen muhabbet Aynur. Ya burada konu Aynur'un da kişisel değil. Fatma da olabilirdi, Ayşe de olabilirdi, ne bileyim Hayriye de olabilirdi. Fark etmiyor. Daha hala çocuk mahcubiyetin dile getirip senin için bir şey yapacağını geliyor yanına oturuyor ve sen onun için konuşuyorsun.
Evet.
Dün de yine bu böyleydi.
Sen onu
Sen bu
Bırak
koruyorsun.
durumda olsaydın o senin için bu kadar savunmazdı.
kendisini açıklasın. Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen Murat'ın hayatında olmasaydın şu an o bu konuşmayı bile yapamazdı.
Evet.
Evet.
Net. Yapamaz çünkü öyle bir kişiselliğe sahip değil Murat.
Evet.
Benim görüşüm bu.
Sen onu
Farklı
O yüzden
yüceltiyorsun.
görüyorlarsa bilmiyorum.
Ya benim
Ben
o yüzden
dışarıdan
seni bilirim Leyla.
barışmanı da buraya yansıt ki böyle düşünmesinler.
Leyla ben seni bilirim. Sen benim evimdesin. Daha biraz önce orada otururken daha hala Murat'ı şımartıyorsun.
Bugün yüzünden nur akıyor ya Murat, bunu görmek. <laughs> Bugün bizi çok şaşırtıyorsun Murat.
Daha Umre'ye gideceğiz.
Oğlum nur akıyor bugün yüzünden. Harbiden bak. Öyle bir bakış var ki Murat. Böyle.
Bu arada biz az önce
Az önce onu söyleyecektim. Ee, sen söyleyebilirsin. Ya da ben söyleyeyim.
Söyle, sıkıntı yok.
Ee, genel olarak dediğim gibi hani Bat'la kendimi eleştirdim özellikle bugün.
İzleyince göreceksiniz kanka.
Evet.
Emin ol izleyince.
Ya babacım sadece ne biliyor musun?
Yani...
Kendinizi bizden gereksiz bir şekilde soyutladınız.
Evet.
Onu da söyledik bu arada.
Bunu siz Aynen.
Hani gruplaşma aslında olmadı. Olduysa da biz kendi kabuğumuza çekildik.
Heh, soyutladınız.
Bunu Evet.
O da yakın arkadaş olduğunuz için, bazı özel şeyler konuşmak istediğiniz için.
Evet. Aynen.
Anladın mı? Hep böyle çekile çekile oldu.
O yüzden şey dedik yani çocuklar bize hani şey yapmadı, Soyutlamadı kendinden. Hani biz kendimiz bunu yaptık.
Aynen.
Tamamen hani yanlış anlamayın. Orada baş başa kalmamızın sebebi tamamen birbirimizi şey yaptık. Hani yargıladık. Hani bizim şöyle hatalarımız var.
Öz eleştiri iyidir,
Böyle hatalarımız var. Şu an sağlıklı bir şekilde nabız düşükken düşünüyoruz. Ama önemli olan bundan ders çıkarabilmemiz.
Aynen.
E, hatalarımızın farkına varmamız. Her insan hata yapabilir.
Tabii ki de.
Bunu dile getirdik karşılıklı. Sonrasında dedik ki arkadaşlarla dağılalım, sohbet, muhabbet edelim.
Hani diyorsunuz ya biz bir taraf olduk, Berke bir taraf oldu.
Güzel olsun. Evet, bunu biz yaptık.
Siz onu şey yaptınız.
Evet, doğru. Kabul ediyorum. Neyse o.
Onların yanına falan. Abi bak ben dün de şey onu dedim size. Berke kim, sen kimsin?
Ya sonra bir de şöyle bir algı da oluştu. yedi kişiye iki kişiye karşı falan.
kendimiz bu kararı vermedik.
Evet.
Böyle bir algı da oluştu aslında.
Mesela sizi böyle yan yana görmek güzel hissettiriyor mesela bana açıkçası.
Aynen.
Ya dediğim gibi Biz kendi kabuğumuza çekildik, çekilmek istedik.
Yalan yok yani.
Ee, biz kendimiz aslında yanlış anlaşıldık, gruplaşma oldu diye. Yani biz yapmaya çalıştık bunu, kabuğumuzu çekilerek.
Ama önemli olan farkında olmak dediğim gibi.
Evet, tebrik ederim kardeşim bunun farkına vardığınız için.
İnsanlar aldatıldığında affediyor diyorum.
Delireceğim ya.
Murat ne yaptı? Tamam, Aynur konusunda ben de kesinlikle katılmıyorum. Çok büyük bir
Bu arada bence bu bir
Bir şey söyleyeceğim.
ayıp yaptı yani.
aldatmak.
Bir şey söyleyeceğim.
Bence bu bir aldatmaktı.
Galada bir beni dinler misin? Galada Leyla şunu söylemedi.
Zikren fikren aldattı.
Benim benim yanımdaki adam bırak beğeniyorum demeyi şöyle bakamaz bile, yapamaz bile.
Tamam.
Bunu büyük konuşan bir kadın Leyla.
Tamam ama işte
Bu muhabbet
İki günde
arkada, tamam.
olduktan sonra konuştuğum bir
hayır tamam işte konu
Arkada ne konuştular
muhabbet ama bu.
ama sonra iki gün sonra burada yan yana oturup da Murat'ım canım demen geçmiyor, bunu
bilmiyoruz ki. Ama işte akşam ne
Evet.
diyorum.
Evet.
konuştular bilmiyoruz diyorum ben de.
Arkadaşlar kendimce bir bildiğim var değil mi?
O yüzden
Ben de yirmi dokuz yaşında kadınım, çocuk değilim.
tamam, bence
Gözlemlemek istiyorum da.
Ben
bence bak bir şey
Fikirlerinize
biz kendi
söyleyeceğim.
saygı duyuyorum ama bunu iğneleyerek yapıyorum Aynur.
Leyla bir saniye, bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Yapıyorum.
Bence şu konuda bak,
Yap Aynur.
Yapıyorum.
Yaşayıp göreceğiz kimin başına ne geldiğini.
Yaşayıp göreceğiz.
Bu kadar emin olma
Kimin böyle beddua... Ben
hayır
kendinden, tamam mı?
emin, ben kimseden emin değilim.
şu konuda haklılar, bir saniye.
Sana da
Ben
Dur
diyorum sen de
haksızlar
Aynur bir dakika,
dört dörtlük
demiyorum ki.
hayır şu konuda haklılar.
güveniyormuş gibi yapma.
evet biz sana bunu diyoruz aslında.
Dedikleri gibi barıştığınızı da burada yansıtsaydınız, ne konuştunuz, nasıl telafi etti, Murat ne yaptı?
İşte bunları da dün konuştuk.
Tamam burada burada.
Diyorum ki görün, izleyin, gözlemleyin.
Ama biz bilmiyoruz bunu.
Aşkım dünya öyle
Telefonda
İşte
bir dünya ki
konuştuk.
onu söylüyorum.
kimse bir iki haftalığa bu kadar dört dörtlük güvenmiyor.
Dün anlattım bak.
Sen de
Hayatım
Evet.
güvenmezsin.
anlattım işte bunları
Aynen.
Şeytan üçgenine
dün tekrar konuştuk.
Ben sana
Son kez anlattım.
ben de geldim.
Gözlemleyin birkaç gün. Öyle bir bakın bakalım ne yapıyor, ne ediyor.
tamam zaten zaten
Sonra yine zaten bana söyleyin, ben yine gerekeni yapacağım zaten.
zaten bakacağız. Konu o değil.
Sen gene barışacaksın, gene Murat'ı pohpohlayacaksın.
Bak konu şu değil mi? Bir bakın.
Nereden biliyorsun? Müneccim misin Aynur? İçime mi girdin?
Bir beni dinle. Hayır.
Aşkım öyle görünüyor çünkü.
Allah Allah ya.
Bir beni dinle. Bak ben sana ilk zamanlar ne dedim? Evet çok güzel. Düşünceli davranıyorsun. Çok güzel davranıyorsun Murat'a karşı. Bu mesela ben öyle değilim dedim değil mi? Seni ben bu konuda yukarı çıkarttım. Ama şimdi böyle bir olay yapınca ya ben insanlara güvenemiyorum. Belki ben bu yüzden düşünüyorum. Sonuçta bir de kısa sürede tanıdık ya. Şimdi sana böyle bir olay yapıp sen çok korumacı yaklaşıyorsun. Aslında sorun bu. Sen böyle korumacı yaklaşmasan yüzde yüz güven...
İşte haklısın ama aramızdaki iletişimi bilmediğiniz için bu şekilde düşünüyorsunuz.
Tamam hayır bu senin yapın ama o öyle durmuyor. Aramızdaki iletişim diyorsun ya Murat öyle durmuyor. Sen böyle duruyorsun. Senin yapın bu.
Evet, sen daha yüksek.
Bak bir şey söyleyeceğiz.
Bunu hani biraz da belki Murat'la konuşsanız, eğer bir şeyleri hani aramızda benim için bir şeyler yapmak istiyorsanız belki Murat'la da konuşmanız gerekiyor.
Bak ama o da onun yapısı demek ki.
Niye hepiniz bana bunu söylüyorsunuz?
Ya hayır sen bunu yapma diyorum. Ben seninkini
Çünkü sen dört dörtlük
Hani beni koruyorsanız deyin ki
yanlış buluyorum.
güveniyorsun ya.
Murat'a, bak kızı bu duruma düşürüyorsun. Böyle böyle gör. Hani benim tarafımı benim...
Murat'ın bir suçu yok.
Duruma
Sen çok...
İşte
düşme değil.
Hayır.
Sen
mesela bak böyle
Bak bu
onu duruma düşmek de
söylüyorsunuz şimdi de.
konuda evet bu konuda bu sen güvenme ya.
istiyorsun biraz.
Ben dışarıda zaten kestirip atan bir insanım.
Güvenme bence.
Zar zor bu şeyi yakalamışım.
Kestirip at demiyorum.
Atmak istemiyorum bu sebepten dolayı.
Bak gözlemleyebilirsin ama burada gelip bize hani artık Murat'la konuştum yüzde yüz çok iyi gibi davranma diyorum.
Dörde kadar konuştum, bütün olayları çözdüm.
Anladın mı? Bu, bu olmuyor, bu uyuşmuyor.
Hayat bu değil yani.
Dersin ki bak şunu söylesen okey vereceğim. Ya böyle bir hata yaptı evet bak. Sen bir de hani
Bir anda
Söylüyorum
onu
barışmanız galiba
hatasını
tamam
kızlara geçmedi.
zaten.
Onu mu tartışıyorlar acaba?
şu cümleyi kursan ya böyle bir hata yaptı evet ama Ben yoğun hisler hissediyorum. Bir şans daha verip dinlemek istiyorum.
Söyledim bunu.
Ama sen bunun haricinde diyorsun ki Murat şöyle, Murat böyle. Sürekli koruyorsun fark etmeden. Bu cümleler olmasın, bu cümleyle gel.
Fark etmeden değil, koruyor aşkım bu
Ama ona neler
Çok koruyorsun.
arada.
söylediğimi bilmiyorsunuz
Alenen koruyor.
Ama arkasından onu yapmıyorsun.
işte.
Yani ona neler söylediğin bizi bilmiyoruz ki bunu.
Buradayken çok iyisin ona karşı, o yüzden.
Buradayken çok iyisin.
Aynen.
Hayatım ben bu eve gelirken dedim ki benim ayarım yok.
İki gün ya seni ne hale soktu ya? Kızı ne hale soktu bu arada?
Anladın mı? Bunu herkes biliyor.
Ama sen şu
Haklılar,
Biliyoruz
an böyle bir
haksızlar demiyorum.
ayarının olmadığını.
durumdasın ya.
Haklılar, haksızlar demiyorum ama